Fatma Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Tedavi öncesi ve sonrası durumunuzu nasıl açıklayabilirsiniz bizlere?
E, tedavi öncesi çok e, şiddetli ağrılarım vardı. Sabahlara kadar gözyaşıyla, feryatlarla sabah ederdim. E, yürüyemiyordum. İki adım yürüsem ayağım takılıyordu, düşüyordum. E, hiç e, ortopediye gittim. Ameliyat dedi. Beyin cerrahı ameliyat dedi. Yani gitmediğim yerler kalmadı. Çok çaresiz kaldım. Bir gün böyle ağrı sızı içindeyken e, internetten böyle bir çare aradım. Tesadüfen anatomi e, terapisini buldum, işte aradım. İlk zamanlar tedirgin oldum ama çaresiz kalınca her şeye rağmen buraya gelmek istedim. İyi ki de gelmişim. E, gerçekten ağrılarımdan tamamen kurtuldum. E, belimdeki fıtığı hissetmiyorum. Bacağımda sinir sıkışması vardı. E, fıtığım vardı. Ben şu an tamamen çok çok iyiyim. Yani e, o acıları tamamen, o kabus gitti. Ben şu an tamamen eski sağlığıma kavuştum. İyi ki de gelmişim. Yani benim durumda olan bütün hastaların da buraya gelmesini, şifalarını bulmalarını tavsiye ediyorum. Ee, Burak Hocam'ı tanıdım. Onun sayesinde çok çok iyiyim. Allah binlerce defa razı olsun. Hakikaten de o bana Hızır gibi yetişti. Rabbim de daima ona Hızır gibi yetişsin. Ona da hiçbir zaman darda koymasın. Ben çok mutlu, huzurluyum, sağlıklı uyuyabiliyorum, rahat rahat işime gidip gelebiliyorum. Ee, yani o kötü kabuslardan kurtuldum. En azından ameliyattan kurtuldum. Ben burada herkese gerçekten tavsiye ederim. Yani ben de tedirgindim ama öyle değilmiş. Denemekte fayda varmış.
Teşekkür ediyoruz. Sağlıklı ömürler diliyoruz.
Amin. Allah razı olsun.